Hayırlı akşamlar. Bu sene Barcelona Manchester maçı da malum Ramazan'a denk geldi. Biz de hemen sahaya inerek Messi ile konuşuyoruz. Evet Messi, nasıl gidiyor Ramazan?
Vallahi vallahi 10 saat oldu abi, niyetliyim.
Oruç tutuyorsun değil mi? Nasıl zora kalkabildin mi?
Vallahi hiç oldu. Abi kalktım mı desem kalkmadım mı desem, bugün zaten gözüm hiçbir şey görmüyor. Gardiyoladan sonra bayağı bir azar işittim. Babaannem bayağı bir çığırdı beni. En son 5 dakika kalmış kalktığımda bir bazlama etmişler. Ağzıma attım bir dilim ya da bek tuzluymuş. Üstüne bir bardak su içince hoca Allahu Ekber dedi. O yüzden hiçbir şey yiyemedim. Bugün de gölgede bayağı bir sordum. Gardiyola dedim, Messi dedi, niye orada dedi, soru diyorum dedi. Oruçluyum da diyemedim. Adam şimdi derdi var.
Neyse Messi, seni de burada çok ağırladık. Sonra orucunu mındar etmeyek ha.
Estağfurullah abi, ne demek abi olur mu?
Öyle diyorsun ama bayağı antrenmanda gördük. Kendi formanı giyiyordun açlıktan ella.
<laughs> İla abi lan sen yok musun? Neyse akşamı bekliyorum abi. Ben de çörek aldım ona göre. Ha.